Merhaba arkadaşlar, İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir yazmaya, çok güzel yazma kenarlarına da çok güzel yakışan bir modelin yapım aşamalarını göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Zürafama düğümümü atıyorum. Bir tane zürafa atlatıp diğer zürafama geçip bir tane yuva oluşturacağım arkadaşlar. İpimi diğer tarafa geçiriyorum. Şimdi bu yuvamın içine 5 tane kirpik yapacağım. Evet, 5 tane kirpiğimi yaptım. İpimi diğer tarafa geçiriyorum. Şimdi baştaki kirpiğimin içine girip bir tane küçük bir kirpik yapıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Şimdi yaptığım kirpiklerimin üzerinden zürafalarımı geçeceğim. Evet, ipimi diğer tarafa geçiriyorum. Şimdi başta yaptığım zürafamın içine de girip bir tane küçük kirpik yapıyorum.
Şimdi zürafalarımı yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet, böylelikle modelimin yaprağını oluşturuyorum arkadaşlar. Son bir tane zürafam kaldı. Onun da içine girip kirpiğimi yapacağım. Evet, yaprağım tamamlandı. Şimdi ipimi kesmeden kontur yaparak aşağı indiriyorum. Şimdi aynı yuvamın içine bir tane kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine girip düğümümü attım. İpimi aşağı indiriyorum. Yanına bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Şimdi aşağı indirmiyorum ipimi. Şuradaki kirpiğimin içine giriyorum. Şöyle küçük bir tane yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Şu kadarcık. Şimdi bu yuvamın içine 6 tane kirpik yapıyorum. Evet, 6 tane kirpiğimi tamamladım. Şimdi ipimi kesiyorum.
Şimdi diğer ipimi alacağım arkadaşlar. Şimdi son yaptığım kirpiğimin içine giriyorum. Şöyle düğümümü attım. Fazla olan ipimi kesiyorum. Şimdi yanındaki kirpiğimin içine girdim. Bir tane yuva oluşturdum. Şimdi yaptığım bu kirpiklerim üzerinden yuvalarımı oluşturacağım arkadaşlar. Evet, yuvalarımı oluşturdum. Şimdi ilk yuvamın içine giriyorum. Şöyle bir düğüm atıyorum. İlk yuvamdan başlıyorum. Şöyle yuvamın içine girdim. Küçük bir de kirpik yapacağım. Çok da küçük olmasın arkadaşlar. Bu küçük oldu. Şunu biraz söküp tekrar yapacağım. Şöyle sökeyim. Evet. Bu boylarda kirpik yapıyorum arkadaşlar yuvamın içine. 3 tane yapacağım. İpimi şimdi diğer tarafa geçirdim. Evet, yanındaki kirpiğime girdim.
2 3 tane kirpiğimin üzerinden 2 zürafa yaptım. Şimdi zürafa sayımı 1'e düşürüyorum. Ve kalan bir tek zürafa sayımın içine girip sıfırlıyorum. İpimi aynı yuvamın içine indiriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi yandaki yuvama geçiyorum. Bir düğüm attım. Şimdi bu yuvamın içine de 3 tane kirpikle başlayacağım. Çok güzel bir model. Yazma kenarlarına da çok güzel yakışıyor. İpimi diğer tarafa geçirdim. Şimdi yaptığım kirpiklerin üzerinden zürafalarımı yapacağım. Evet, bir zürafam kaldı. Onun da içine girip sıfırlıyorum. İpimi aynı yuvamın içine indiriyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben diğer yuvalarımı da aynı şekilde tamamlayıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer yuvalarımı da tamamladım. Şimdi şurayı yapacağım. Şurada bir zürafam vardı. Şimdi zürafamın içine girip şöyle 3 tane kirpik yapacağım. Son olarak. Evet, kirpiklerimi de tamamladım. Şimdi ipimi kesiyorum.
Evet arkadaşlar, modelimiz böyle tamamlanmış olarak böyle modelimiz. Yapacak olanlara da kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim.